Kaç para?
Otuz beş.
otuz beş bin lira.
Alalım.
otuz beş bin lira nasıl alacağız? Nasıl alacağız otuz beş bin lirayı?
Taşıyacağım. Baba taşıyorsun.
Bak ben sana şimdi söyleyeyim bak gel. otuz beş bin lira nedir? Bekleyin orada. Bak şimdi otuz beş bin lira ne biliyor musun? Bu. Bunu çöpe atacağız. Bunu da çöpe atacağız. Tamam mı? Bunu da çöpe atacağız. Okey. Hemfikir miyiz? Bunu da çöpe atacağız. Ne oldu bunlar? Çöp. Kaç paramız oldu? Hayır. otuz beş bin lira değil mi akülü araba? Bunlar daha yirmi bin lira oldu. Bu oyuncaklar hepsi gidecek. Hepsini göndereceğim.
Bu gidecek.
otuz beş bin lira hepsi.
Bu gidecek.
Okey mi? Okey miyiz?
Okey. Ben baba ben
Tamam o zaman ben bunları götürüyorum. Ben bunları götürüyorum bütün oyuncakları. Hepsinin yerine bir tane akülü araba koyacağım buraya, tamam mı? E gerçekten?
gerçekten mi?
Şakadan mı yaptım zannettin? E, istiyor musun akülü araba? İyi peki al.
Evet.